Kızım da kendi odasındaydı.
Hı hı.
Oradan geldi, kapıdan girdi, bana iyice bir baktı. Ben telefonla konuşuyordum. Bana baktı, baktı, geri gitti.
Evet.
Ondan, ondan sonra e, telefon konuşmamı bitirdim, geri vardım. Hani ben odada mı acaba diye yanına vardım. Hiç tek bırakmak istemiyordum kızımı. Geri odaya vardım, çıkmış gitmiş. Hiç kapının sesini duymadım.
Saat kaç? Saat kaç?
Dokuz, dokuz civarlarında.
S- sabah dokuz.
Evet.
Kahvaltı yapmış mıydınız?
Kahvaltı yaptık ama kızım aç gitti, hiçbir şey yemedi. Ben de yememiştim o gün bir şey.
Hani
Eşim işte hazırladım, eşim yedi.
şeyi anlamaya çalışıyorum. Hani haleti ruhiyesi nasıl, kahvaltıda bir sohbet oldu mu, bir şey oldu mu falan filan.
Yok. Yok, ben de ben de oturmadım kahvaltıya. Kızım da oturmadı. Eşim yedi.
Peki, e, dokuzda baktınız ki kızınız yok. Ne yaptınız? Yani normal midir? Böyle evden çıkar komşuya momşuya gider miydi?
Ya bir tane komşumuz vardı, ona giderdi işte arada bir.
Ama size söylemeden gittiği olur muydu?
Yok, yok. Habersiz hiç gitmezdi bir yere, hiç.
Yani siz evden çıktığını dahi görmediniz mi?
Hiç. Evden çıktığını, kapının sesini duymadım. Ondan önce eşim çıktı. Kızımdan önce eşim çıkmıştı.
Evet.
Eşim belediyede bir işi vardı. Belediyeye gitti.
Hı hı.
Ee, eşim geri geldi. Ben baktım kızım yok. Dedim ki eşime, Gülhan'ı gördün mü dedim. O da dedi bankanın önündeki yolda yürüyüş yapıyor dedi. Şey dedi, kızımı sıcağına eve gelsen, o zamanlar sıcak ya.
Hı.
Eve gelsene dedim dedi. Tamam baba, e, kafamı dağıtayım geliyorum dolaşayım dedi dedi.
Yani eşiniz, bir dakika, eşiniz görüyor kızınızı dışarıda.
E, yani evet, evet.
Ee, ne yapıyorsun diyor, o dolaşıyorum baba diyor.
He, normalde git, gittiğimiz bir yer o alan zaten. Ama bana gidiyorum demedi.
Elinde telefon mu var? Bu en son kayıtları gösteriyor şu anda Anıl.
Elinde telefon yok, hiçbir şey almamış, hiçbir şey.
Ne sanki böyle elinde tele, elinde telefon varmış gibi konuşarak gidiyor.
Sol eli böyleymiş.
Yok, eşarbının ucunu sanki tutmuş böyle ağzına doğru getirmiş.
Öyle mi diyorsunuz?
Ha.
Evet. Telefon yok. Telefonu bir falan hep içinde yine.
Üzerinde bir tane hırka var, pantolon var.
Evet, gömlek var, içinde beyaz tişört var.
Çantası var herhalde.
Ça-
Altında da siyah pantolon var.
çanta yok.
Çantada hiçbir şey yok, hiç
Bir şey
Çanta da yok.
şey yok.
Eli sallanıyor hocam.
sallanıyor gibi oluyor ama sol tarafında.
Hırkasının ucuyla eli böyle kolu
Hiç.
Ha, evet.
sallanıyor. Ee, terlik var galiba ayağında.
He, sünger bir terlik.
Ayağında bir
Öyle hızlı hızlı bir yer. O yürüdüğü yol neresi?
o yürüdüğü yol mezarlığa gidiyor. Mezarlıktan öte direkt giderse şeye gidiyor işte, kanala gidiyor.
Kanala mı gidiyor?
Evet, görgü tanığı var bir tane, kanalın üstüne böyle böyle kız çıktı diyor. Hani benim kızımın gittiği aynı saatlerde bir kız diyor kanalın üstüne çıktı diye tarif veriyor.
Su kanalı üstüne çıkmış.
Su kanalı, su kanalı, derin bir kanal, sulama kanalı.
Derin bir kanal.
Derin, evet. Belki haberlerde hani şeyde sosyal medyada da var ya, derin bir kanal.
Peki ekipler orada arama yapmışlardır dalgıçla.
Ee, dalgıçla şimdi delil yok diye ilk zamanlar su kesilmedi. Dört gün sonra kesildi. Dört gün sonra kesildiğinde de bir adam boyuna yakın neredeyse tam düşmeden su sadece drone'la hiç içine girilmeden bir belli yere kadar arama yapıldı. Dört gün sonra.
Dalgıç gelmedi mi?
Dalgıç geldi, içine giren olmadı.
Nasıl dalgıç geldi içine giren olmadı, nasıl oluyor? Çok uzun bir
Kanal bir de çok uzun
Yani
kanalmış zaten de.
tabii. Yani çok uzundur oranın sulama kanalları.
Ama yani bir ceset olsa
şimdi mesela içine girilmedi ya. İçine girilmedi. O yosunların altındaysa falan hiç gözükmemişti. Sadece drone'la arandı o ilk günü sadece.
Ya şöyle, o kanalda eğer e, hayatını kaybettiyse ki inşallah böyle bir şey olmamıştır ama e, ne olursa olsun o yosunların vesairenin altında kalması bir şey söz konusu olmaz.
Allah korusun.
Yüzeye doğru çıkar.
Çıkar değil mi yukarı?
Bu kanallar çok çok uzundur.
Şişer Allah korusun.
Yani evet, onları konuşmak hiç hoş bir şey değil.
Yani evet ama işte.
Çok uzundur bu kanallar.
Ama ama şöyle bir şey. Hmm, benim kızım o gittiğinde hani görgü tanığı diyor ya buraya yukarı bir kız gitti kanala yukarı.
Evet.
O saatlerde güvercinci var üst tarafında.
Ne var?
Ee, kızımın gittiği tarafta güvercinci.
Güvercinci mi?
Güvercincinin kamerası var.
Ha, orada bir şey gözükmüş mü?
Ha, gözükmüş.
Ne gözüküyor?
Gözükmüş. Orada uzaktan bir karaltı böyle sulama kanalına yol inen bir yer var. Oraya var ya kanala kayboluyor.
Yürüyerek kayboluyor.
Bir karaltı. Yürüyerek kayboluyor kanala, evet.
Ya kanal yukarıda değil mi? Yüksekte değil mi kanal?
Emniye, emniyette var bu şey kamera görüntüsü.
Hayır hayır, bir şey diyeceğim. Su kanalı yerden yüksekte değil mi?
Yüksek.
E, oraya çıkmış olması lazım. Çıkabilir miydi o kanala?
Yok şöyle şimdi kanalın içine hani kanalı temizliyorlar ya kesilip de böyle güzün işte kışın falan.
Evet.
Öyle bir yol iniyor kanalın içine.
Ha, temizlik için.
O inen yolun oradan kayboluyor dediğim karaltı.
Hmm.
Hanımefendi bir şey soracağım. Bu kızın konuştuğu kimse var mı? Bir erkek arkadaşı ilişkisi bir şey var mı?
Yok, yok, yoktu.
Varsa da siz bilmiyorsunuzdur zaten.
Olmadığına eminsiniz yani.
Eminim, eminim öyle bir şey olsa, gerçekten bir ipucu olsa, bir şüphelendiğim birisi olsa ben kendim arar bulurum.
Peki cep telefonu evde miydi?
Evdeydi, evde kaldı hep.
Sonra açtınız baktınız tabii bir şey var mı sosyal medya şu bu.
Evet. Yok, yok. İşte savcılık zaten dokümanını çıkarttı yani.
Peki ne iş yapıyordu kızınız?
Kızım evdeydi.
O
Şeyde e,
Ev kızı.
ev kızı.
ev okudu iki sene, iki yıllık üniversite okudu.
Okumuyordu herhalde.
Bir, biraz derslerden kaldı, gitmedi.
Ha. Evde duruyordu ama çalışmıyordu.
Ev, evde duruyordu, evet evde duruyordu ama kreşe girip çalışmak istiyordu. Çocuk gelişim belgesi e, şey yapmıştı. Halk eğitime gitti, iki ay, iki ay mı, üç ay mı?
Hı hı.
E, ço- çocuk gelişim belgesi de, e, devletinde iki üç haftayı alacağım diye de kızım kayboldu.
Peki mutlu mesut birisi miydi? Yoksa biraz agresif miydi? Aranız nasıl? Sizin de iyi miydi? Babasıyla, sizinle, varsa kardeşleriyle nasıl bir e, ruh hali vardı?
E, mutlu mesuttu kızım. Bizimle arası çok iyiydi. Hani ben kızımın gittiğine hiç inanamıyorum. İnanmıyorum da zaten. Benim kızım gitmedi. Ve o gittiği tarafta bir şey oldu kızıma. O ya kanala gitti.
Bir ama yani özellikle oraya niye gitti?
Orası
Gitmez yani.
Şimdi bir insan evden çıkıp hızlı hızlı yürüyerek su kanalına gitmez. Biriyle buluşuyorsa, bir şey varsa, hani birinin oraya onu çağırmış olması lazım.
Buluşmaya gider, evet.
Hayır, kanaldan bahs- bahsettiği şöyle.
hı. Yok öyle bir şey.
Temizlik için kanalın içerisine doğru giden yol gibi bir şey var diyorsunuz değil mi?
Sadece efendim?
Kanalı temizlemek için yol gibi bir şey yapılmış değil mi?
Heh. Evet evet yol iniyor kanalın içine.
Şimdi tamam, kızınızın gezmek için çıktığında o kanalın içerisini temizlemek için yapılmış olan yola gitmesini gerektiren bir şey var mı? Orası gezecek yer değil ki.
Evet.
Gidecek bir yer değil ama şeyden nişan, nişandan döndü o gün kızım, morali bozuktu.
Evet. Ha işte onu soruyor. Bak şimdi söyledi.
Ay şimdi işte yeni yeni söylüyorsunuz.
İş değişti.
Şöyle yapacağız. Ee, Elif Hanım, yarın e, tekrar bağlayacağız sizi, detayları konuşacağız.
Evet.
Bugün çünkü e, sınırlı bir vakit kaldı. Yarın bakın önemli bir, önemli bir
Ha bir de
İş değişti. Şimdi değişti.
noktaya temas ettiniz. Ee, şimdi işin rengi biraz değişti. Yarın tekrar sizi yayına alacağız. Bu arada gören, duyan, bilen varsa yarın tekrar eşleyeceğiz.
yani şunu
Gülhan'ı arıyoruz. yirmi üç yaşında, otuz bir Temmuz iki bin yirmi dörtten bu yana kayıp. Lütfen bize ulaşın.